Beni insan gibi görmeyeceksin, kadınlık gururumu bilmeyeceksin. Lütfen birbirimizi dinleyelim canlar. Bugün burada pirin huzurundayız. Biz onun için hizmete geldik. Başta Sayın Belediye Başkanımız, değerli yoldaş Hüseyin arkadaş, benimle gelen Hüseyin Şimşek ve Ozan Sefil de beni buraya getirdikleri için huzurlarınızda onlara bir alkış istiyorum. Argını bağlamış da bostan suluyu, suyunu başından keseminidem. Kürek omuzunda sallanmış geleyi, omuzlarına boyun salamı neydem, salamı neydem, salamı neydem de köyün içinde. Salamı neydem de elin içinde. Eller! Daha canlı. Birlikte söyleyeceğiz. Hı, hı, hı. Döndüm dağdan kopan kuru yaprağa. Kaldırın başlarınızı, dik tutun, dik. Hep, hep beraber. Döndüm dağdan kopan kuru yaprağa. İstanbul neyi yaşatır? Ha, o zaman ellerinizi iyi vurun bakayım.
Saçımı başımı kapatma benim. Beraber. Saçımı başımı kapatma benim. Konuşan dilimle vururum seni. Ağzımı gözümü kapama benim. Ağzımı gözümü kapama benim. Gönül gözüm ile vururum seni. Hey, hey, hey! Yaşasın kadınlarımız! Doğuran da benim, büyüten de ben, ninniler söyleyip uyutan da ben, elinden tutarak yürüten de ben, elinden tutarak yürüten de ben, kadın yüreğimle vururum seni. Göreyim kadınlarımız, göreyim sizi. Beni insan gibi görmeyeceksin, kadınlık gururumu bilmeyeceksin. Erkek de kadın da bir diyeceksin arkadaş. Ana hakkı deyip vururum seni. Haylar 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 vururum. Eller daha hızlı.
Bunları ben koyayım.
Burası camiymiş.
Ediyoruz. Yüreğinize sağlık efendim. Bu güzel günün anısına Belediye Meclis Üyemiz Sayın Hüseyin Yertürk bir plaket takdiminde bulunacaklar. Sayın Yertürk'ü sahnemize davet ediyoruz öncelikle. Evet, alkışlarınızla sahnemize geliyor Sayın Yertürk. Nasıl memnun kaldık değil mi? İyi ki, İyi ki var.
Tamam.
Yüreğine sağlık. Her zaman bekliyoruz Hacı Bektaş'a. <laughs> Evet.
Gönlünüze, yüreğinize sağlık. Alkışlarla uğurluyoruz Sayın Aslandoğan'ı.